Görev ve sorumluluk alanındaki yerlerde çalışmalarına aralıksız devam eden Efeler Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri vatandaşlardan gelen talepleri de hızlı bir şekilde yerine getiriyor. İmamköy Mahallesi sakinlerinin sıklıkla kullandıkları yol mevsimsel etkiler nedeniyle bozuldu. Bu durumu dikkate alan ekipler bölgede çalışma başlattı ve yolu asfaltla kapladı. Talepleri hızlı bir şekilde yerine getirdiği için Efeler Belediye Başkanı Mehmet Fatih Atay'a teşekkür eden İmamköy Mahallesi sakinleri Şahin Evran şunları söyledi.
Köyde oturuyorum. Burası bizim arka yolumuz. Çoktandır burada gelen bir sorun vardı. Kışın çamurdan, yazın tozdan, topraktan bu evler çok rahatsız oluyordu. Sağ olsun e, Efeler Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Fatih Atay'la gittik. Bu konuyu dile getirdik. O da sağ olsun bütün ekiplerini gönderdi. Bizim isteğimizi kırmıyor, ne dersek her Türkiye'de köyün yanında oluyor. Köylüm ve şahsım adıma Sayın Mehmet Fatih Atay'a çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun.